Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Kaan. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Yine bir ben size Nether'a gideceğim demiştim. Nether'a geleceğim arkadaşlar. Ama ilk önceden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve işte şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bir tane göz aldım da. Şimdi ben şu koyunu şuradan vursam. Şöyle mi? Bu niye olmadı? Sadece böyle oluyormuş ya. Ben gözü boşuna aldım. Neyse. Giriyorum arkadaşlar da. Ben niye söylüyorum? Arkadaşlar hayatta kalmaya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hayatta kalmaya geçtim. Yanımda kalkanım var. Bakın böyle gördüğünüz gibi yanımda kalkanım var ve şu anda Netherite kostümlüyüm. Bakın kostümümü görüyorsunuz, Netherite kostümlüyüm ve şimdi hazırsanız giriyorum. 3, 2, 1. Giriyoruz. Giriyoruz. Arkadaşlar abone olup like atıp yorum yapın. Giriyorum. Hadi bakalım nasıl olacak acaba? Giriyorum. Bakalım Nether'da neler olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum şu anda. Siz de merak ediyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Bakalım geliyor muyuz? Niye gelmedi? Bakalım gelecek mi? Aha. Lan bura nere? Bura ne oğlum? Allah peşime takıldı. Peşime takıldılar. Peşime takıldılar. Ay hayır hayır. Peşime takıldılar. Peşime takıldılar. Onu atma. Onu atma. Onu atma. Arkadaşlar bana az kalsın onu atıyorlardı. Dostum ben onu şey yapmamak için böyle kalkanmış yapacağım. Yani inşallah değmez. Altın elma almak. Altın elma almayacak. Altın elma alacak. Allah gördü. Gel bakalım gel gel. Gel bakalım gel gel. Küçük topçuk şey. Öldü. Ya ölürsün işte öyle. Benim adım efsane avcısı Kaan lan. Bana bulaşan hiç kimse olmaz. Öyle diyeyim yani. Klavyeyle oynuyor ve bilgisayarla oynuyor. Bilgisayarla oynayınca heyecan yapıyorum biraz. Bilgisayarla oynayınca heyecan yapıyorum şu anda.
Arkadaşlar insan birazcık korkar ama şunları bir kıralım. Ya hangisini kıracağım belli değil ya. Kır hadi kır kır kır. Arkadaşlar böyle bir yer var. Ya boş ver, kırmıyorum. İnşallah şunlar benim peşime takılmaz da. Onlar benim peşime niye takılsın ya? Boş ver. Onlar benim peşime takılmaz. Biz iyi biri olduğumuz için yani bize bir şey yapamazlar yani. Buraya bu arada bir şey diyeceğim. Buraya yatak koymak yasak. Bak benim de kılıcım var, gördün mü? Onların altın kılıcı var. Bizim de netherite kılıcımız var. Oha. Oha lan. Allah beni bizi gördü, bizi gördü. Bak şu okulu olanlar bizi görüyor işte. Şu okulu olanlar bizi görür yani, öyle diyeyim. Okulu olanlar bizi görüyor işte. Gel lan gel. O, ay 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 ay, benim okum yok, benim okum yok. Benim okum yok, benim okum yok, benim okum yok. Buradan mı vuruyorsun ha? Buradan mı vuruyorsun? Buradan mı vuruyorsun? Buradan vuramazsın bana. Bana mı geliyorsunuz? Ama Enderman var. Arkadaşlar ben Enderman'ı vurdum çünkü. Arkadaşlar gözüne bakalım mı? Gözüne bakalım. Arkadaşlar gözlerine bakıyorum. Bakın bir şey. <gasps> Enderman. Bakın Enderman bize bir şey yapmıyor ama vurunca kötü olur yani. Ama vurmak için. Hiç kimseye karışmak istemiyorum şu anda. Ve okulu olanlar bize saldırabilir. Okulu olanlar bize saldıran yani. Arkadaşlar ben burada bir şey bulamadım ya. Burası boş nedir mi? Nedir de illa bir şeyler olması lazım yani. Oha! Oha! Allah! Allah! Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yandım, yandım, yandım. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm. Gaz. Seni ne yapmasınlar gaz? Gaz ne yaptın? Çıldıracağım, çıldıracağım. Gaz. Senin. Eşyalarımı almam lazım. Eşyalarımı hemen. Ama bu ne? Şöyle toprakları kırayım arkadaşlar. Toprakları kır. Kır. Arkadaşlar niye böyle? Niye böyleyiz biz yani? Anlamıyorum. Niye biz böyleyiz? Ha, niye biz böyleyiz ya arkadaşlar? Birisi bana bir şey sorabilir mi? Biz niye böyleyiz? Benim hemen Nether portalını bulmam lazım.
Ve o Nether portalına gitmem gerekiyor. Ve oradaki eşyalarımı da almam gerekiyor. Burada da yok ya. Of, tekrardan yapmak icap eder arkadaşlar. Ben tekrar Evet arkadaşlar, şimdi Nether portalımızı yaptık ve çakmak taşı ve çeliğimizi yaptık ve giriyoruz. 3, 2, 1. Ay. Girdim. Domuz bay bay. Domuz içeriden bakıyor. Nereye gidiyor lan diyor bak. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Hadi be, hadi be. Arkadaşlar bunu like atmayı. Tövbe estağfurullah. Ben birazcık sabattım herhalde. Hadi. Hadi. Allah. Hayır, gelme gelme bak. Gelmeyin. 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 Gel gel. Seni öldüreceğim. Oğlum bana bakın lan. Oğlum siz beni mi öldüreceksiniz ha? Siz beni mi öldüreceksiniz? Oğlum beni öldüremezsiniz lan. Oğlum siz beni mi öldüreceksiniz ha? Siz beni mi öldüreceksiniz? Yerim lan bunu. Bunu yerim. Ne olacak, bunu yerim. Beni öldüremezsiniz lan siz. Oğlum beni siz mi öldüreceksiniz ha? Sen mi beni öldüreceksin? Gel. Gel lan. Oğlum beni öldürecekler bunlar. Of of of. Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Kaan bir şeyler yap. Kaan bir şeyler yap. Kaan bir şeyler yap. Kaan bir şeyler yap. Gaz vuruyor, gaz vuruyor, gaz vuruyor. Gaz vuruyor, gaz vuruyor, gaz vuruyor. Çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor. Ye, ye, ye. Yeme, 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 yeme. Tamam tamam, sakin olun artık. Aa, arkadaşlar görürüz mü? Yeter ama, yeter ama, yeter ama. Bana sıkamaz, bana sıkamaz, bana sıkamaz, bana sıkamaz. Merak etmeyin, merak etmeyin. Sıkmadı değil mi? Sıkamadı. Bana gelmeyin. Aa, dur dur kardeş, bak bak sana bir şey hediye vereceğim. Kardeşim bak bir şey vereceğim. Kardeşim. Ay dur. Kardeşim dur. Aa. Nasıl da istemiyorsunuz ya? Siz ne kadar bir garipsiniz ya. Kardeşim bak. Altın. Kardeşim Q. Al kardeşim al. Bir sürü al. Kardeşim bak. Hadi hadi. Al. Niye almıyor? Ama almıyor lan. Haksızlık.
Hiç olmuyor. Oğlum İnşallah gaz bize vurmaz. Hadi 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 hadi. Yürü yürü yürü. Ha. Of. Gaz. Ne oldu Gaz? Ne oldu? Aa, bu da geldi. Gel bakalım. Hop gel bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Ha. İşte gaz. Allah. Şunu şunu şunu. Yesene. Yemiyor yemiyor. Aha, eşyalarım da. Eşyalarım. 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 Şşt, bana vuranlar yok mu? Bana vuramazsınız oğlum. Gast hadi vursana. Aa, vuramıyorlar da. Şşt, Gast alo. Gast gitti. <laughs> Neyse. Ben şunu vursam mı? Vurayım mı lan seni? Vurayım mı? Vurayım mı lan? He? Bak lan bana ya. Yürü git. Oğlum bana bak. Oğlum vururum seni ha. Yürü lan. Gel gel. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Gelme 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 gelme. Allah geldi ya. Ağzını aç. Ağzını ağzını. Ağzını açma, tamam mı? Beni korkutuyorsun. Ağzını açma. Bu arada ben bize kasmam lazım. Aa, magma kremi. Bu ne lan? Magma kremi diye bir şey varmış. Bak kardeşim, bana vurmayın. Tamam, ben sizinle dostum yani. Hadi şuraları da bir tanırım ya. Boşu boşuna bir şey yapıyorsun ya.
Bir dakika, orada bir şey mi? Aa dur, altın altın altın, nedir altını? Nedir altını? Yok, bu altından çok uzak geliyor. Hop. Allah, yandım. Yandım yandım. Dur, gaz yandım. Geç şunu, geç şunu, geç şunu. Hep bunu, tamam tamam. Hep bunu, hep bunu, hep bunu, hep bunu, hep bunu. Oh. Bu sefer çok çok kalplerim oldu. Baksanıza. Burası ne? Lan? Bu ne be? Oha, lavlar akıyor. Dostum lavlar akıyor. Ya lavlar var ya, çok güzel akıyor ha. Oğlum. Allah, şey düşmeyeyim de. Bu ne? Dur şunları taşlarına koyalım. Oha bakın. Çok güzel. Oha bitti ya. Oo. Arkadaşlar bakın. Şu karakterler bu lavda yürüyebiliyor yani. Bu nasıl bir şey onu anlamıyorum. Keşke ok da alsaydım. Bakın. Yanımda altın parçası ve 64 tane altın külçesi var. Ama altın külçesini almadılar. Niye almadılar bilmiyorum yani. Artık bu sefer yenmeyeceğim dostlarım. Çok malzeme almamıştım. O yüzden yandım. Ama bu sefer yanmayacağım yani. Evet. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmem. Yani öyle diyeyim. Bu sefer ölmem de yani. Bir tane ev falan yok mu? Ben de dedim. Burada falan bir ev oluyor mesela. Allah. Gaz beni öldüremezsin. Bana bak Gaz, öldüremezsin. Öldüremezsin, hayır. Çıkın buradan. Şunu al, şunu al. Oğlum benimle savaşalım lan. Gelin lan. Oğlum benimle savaşamazsınız siz. Oğlum siz benimle savaşamazsınız. Gel gel. Sen de gel, sen de gel. Korkma, gelin gelin. Hop. Gel bakalım. Gel gel. Gaz var. Şunu yemem lazım.
Çok iyi, çok iyi. Allah! Çok iyi, çok iyi. Kaan çok iyi, Kaan çok iyi, Kaan çok iyi. Kaan çok iyi. Shift yapacağım, shift yapacağım, shift yapacağım. Tamam, bulamıyorsun. Dostlarım şuna bakın, korkunç. Çok korkunç. Hiç bakma. Lan nasıl vuruyorsun oğlum? Bir şey yok. Hayır, hayır. Öldüm, öldüm. Öldüm. Öldüm, öldüm. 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 Ya ama kalkan var. Lan. Lan. Of. Gördünüz mü? Tık diye şey oldu ya. Of, neyse. Arkadaşlar ben biraz da bir crafting table yapayım mı? Crafting table yapayım, video bitsin. Hepimiz. Birazcık crafting table yapsam yeter acaba ya. Bir dakika. Tamam. Birazcık şöyle bir hayatta kalalım dostum ya. Birazcık bir hayatta kalacağım. Hayatta kalmayı özlemişim ben. Crafting table yaptım. Bakın. Crafting table'ımı yaptım. Artık video bitti arkadaşlar. Hadi bay bay.